Onur gelecek vadeden bir boksörümüzdü.
Ya kavuşmuştum ben oğlum.
Önceki gün Samsun'un Yenidoğan Mahallesi Gebi Caddesi üzerindeki kaldırımda bir arkadaşıyla sohbet ederken bir anda yola doğru koştuğu sırada bir otomobilin çarpması sonucu yaralanan 19 yaşındaki Onur Altuntaş ifade vermek için gittiği karakolda fenalaştı. Getirildiği hastanede ise tüm çabalara rağmen kurtarılamadı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Boks sporu yapan Onur Altıntaş'ın öğretmeni Cumhur Oğuz Öner, Onur ölmeseydi Avrupa hatta dünya şampiyonluklarına girebilecek bir sporcuydu dedi.
Bizim gözümüzde Avrupa'da, dünyada hatta olimpiyatlarda oynayabilecek elit tabiriyle nitelendirdiğimiz çok başarılı bir sporcuydu. Alt Minikler Türkiye Şampiyonası'nda bir Türkiye şampiyonluğu, Üst Minikler Türkiye Şampiyonası'nda iki defa Türkiye ikinciliği var. Başarılı bir sporcumuzdu. Bu sene de üniversiteye başlayacaktı.
Onur'un babası Osman Altuntaş, evladının tabutunu taşırken böyle ağıtlar yaktı.
Kavuşmuştum ben oğlum. Niye benim boynumu bırakıp bıraktın oğlum? Hani sen benim yanımda dimdik duruyordun ya oğlum, oğlum. Hayır sen, hayır beni bırakmayacaktın ya oğlum. Niye bıraktın ben sana oğlum?
Genç boksör Onur'un cenazesi Samsun'un Ayvacık ilçesinde kılınan öğle namazının ardından toprağa verildi.
Nasıl bilirsiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz?